Sesimin ulaştığı herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Tülay, Tülay'dan İnciler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin uzun zamandır benden beklediği bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz sizlere anketler düzenliyorum. Bu anketlere katılımlarınızdan aldığım sonuçlara göre sizlere maskeler hazırlıyorum. Ve hazırladığım maskelerden tüm cilt tiplerinin faydalanmasını istiyorum arkadaşlar. Evet, gelelim bugünkü maskemizin amacına. Maskemizin amacı yüzümüzdeki lekeler, özellikle sivilce lekeleri, sivilce izleri nasıl giderilebilir? Evdeki imkanlarla, evdeki olan malzemelerle biz bu sivilce lekelerinden, sivilce izlerinden nasıl kurtulabiliriz? Onun videosunu hazırladım. Bugünkü videoda her cilt tipi için ayrı maske hazırlayacağız. Tüm ciltler patates ve limonla bu cildindeki lekelerden kurtulabiliyor arkadaşlar. Önemli olan düzenli uygulamak, bilinçli uygulamak. Cildimizi tanıyarak uygularsak çok daha güzel sonuç alırız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle normal ciltten başlıyoruz. Patatesimi önce soyacağım, sonra rendeleyeceğim ve suyunu çıkaracağım. Patatesimi soydum. Patatesin yarısını rendeleyeceğim. Patatesimin yarısını rendeledim. Kalan patatesimi de şöyle küçük bir kavanozun içine su koyuyorum ve kavanozun içine bırakıyorum. Kararmaması için su koyuyorum arkadaşlar. Kapağını kapatıp bu şekilde buzdolabında saklayabiliyoruz. Yarın akşam tekrar kullanacağız çünkü bu patatesi. Bazı arkadaşlar patatesin suyunu çıkaramadıklarını söylüyorlar. Patatesi rendenin en küçük kısmıyla rendelerseniz patatesin suyu çok basit bir şekilde çıkıyor arkadaşlar. Ben yarım patatesini rendeledim. Şimdi suyunu çıkaracağım. Buna da cildimize peeling yapacağız. Önce cildimizi temizleyeceğiz. Sonrasında temizlenmiş cildimizi bu patateslerle ovalayacağız ki ölü hücreleri de soyalım. Bir yemek kaşığı patates suyu çıkardım. Bir yemek kaşığı da bizim için yeterli oluyor. Ve bunun üstüne limon suyu ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı limon suyumu da ekledikten sonra karıştırıyorum.
Ve maskemizi nasıl uygulayacağız? Maskeyi akşamları uyguluyoruz. Öncelikle cildimizi temizleyeceğiz. Cildimizi temizledikten sonra bu patateslerle peeling yapacağız. Peeling yaptıktan sonra da bu karışımı cildimize uygulayacağız. Bir pamuk yardımıyla uygulayabilirsiniz. Bir fırça yardımıyla uygulayabilirsiniz. Evet, ben en son uygulayacağım için şu an maskeleri gösteriyorum. Bu normal ciltli arkadaşlarımız için de yüzümüzde kuruyana kadar bekliyoruz. Yüzümüzde kuruduktan sonra yüzümüzü yıkıyoruz ve nemlendiricimizi sürüyoruz, yatıyoruz. Mutlaka akşamları uygulanması gerekiyor maskenin. İçinde limon suyu olduğu için maskeyi uyguladıktan sonra dışarı çıkmıyoruz arkadaşlar. Bu sebepten maskemizi akşamları uyguluyoruz. Aynı zamanda cildimizin rengini de açan bir maske bu. Karışımı bir hafta içinde her akşam cildimize uyguluyoruz. Fakat her uygulama öncesi yaptığımız gibi önce çene altında veya kulak arkasında, kulak yanında bir yerde sürüyoruz, test ediyoruz. Eğer cildimizde bir kızarma, bir yanma, herhangi bir alerji durumu olmuyorsa tüm yüzümüze uyguluyoruz arkadaşlar. Şimdi sıra kuru ve hassas cilt için olan arkadaşlara geldi. Kuru ve hassas ciltli arkadaşlar bir yemek kaşığı patates suyu, bir tatlı kaşığı limon suyu kullanıyorlar. Eğer limona karşı alerjisi olan arkadaşlar varsa limon suyu yerine portakal suyu da kullanabilirler. Bir yemek kaşığı patates suyu, bir tatlı kaşığı limon suyu karışımına bal ekleyeceğiz. Bir tatlı kaşığı da bal ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da gül suyu ekliyoruz. Hepsini karıştırıyoruz. Bal içinde eriyene kadar karıştırıyoruz. Yine bu maskemiz de şeffaf bir maske. Yine uygulama öncesi kulak yanında veya çene altında test ediyoruz. Tüm yüzümüze uyguluyoruz. Yine bir hafta içinde her akşam uyguluyoruz arkadaşlar. Mutlaka gece uyguluyoruz. Eğer cildinizde alerji durumu olmazsa tüm yüzünüze uygulayabilirsiniz. Bu maskeleri, içinde limon bulunan maskeleri göz altlarına uygulamıyoruz arkadaşlar. Göz altları için de videonun sonunda başka bir tarif vereceğim. Şimdi sıra geldi yağlı ve karma ciltler için olan maskemizi hazırlayacağız. Yarım patatesin suyunu kullanıyoruz. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar su çıkıyor. Aynı şekilde yine limon suyu ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı da limon suyu ekliyoruz. Taze sıkılmış limon suyu olmalı. Yağlı ve karma ciltler için ekstra pirinç unu ekleyeceğiz arkadaşlar. Bu bildiğimiz kıvamlı bir maske olacak. Maske kıvamına gelene kadar pirinç unu ekliyorum.
Yağlı ve karma ciltler için olan maskemiz de hazır. Yine cildimizi temizliyoruz. Akşamları uyguluyoruz. Temizlenmiş cildimize patates rendesiyle peeling yapıyoruz. Peeling yaptıktan sonra yüzümüzü yıkıyoruz ve yüzümüzü yıkadıktan sonra maskemizi sürüyoruz. Maskemiz kuruyana kadar yüzümüzde bekliyoruz. Maskemiz yüzümüzde kuruduktan sonra soğuk suyla maskeyi yüzümüzden yıkıyoruz ve arkasına mutlaka nemlendirici sürüyoruz ve yatıyoruz. Sabaha çok değişik bir ciltle uyanıyoruz arkadaşlar. 7 gece boyunca bu şekilde uygulama yapıyoruz. Şimdi ben uygulama kısmına geçiyorum. Gibi ortalık yeterince kirlendi. Önce cildimizi temizledik. Peelingimizi yaptık. Sonra maskemizi uyguladık. Şimdi kurumasını bekliyoruz ve mutlaka akşamları yapıyoruz. Şimdi maskeyi göz altlarımıza uygulayamadığımız için göz altlarımız için de başka bir formül yapacağız. Göz altları morlukları için çok sorular geliyor bana arkadaşlar. Bunu yorumlarda anlatıyorum bu karışımı sizlere. Salatalığı ve patatesi rendeliyoruz. İki göz altımıza yetecek kadar. İkisini birbirine karıştırıyoruz ve bir yere uzanıyoruz. 20 dakika göz altlarımızda bu karışımı tutuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde göz altlarıma bunları yerleştiriyorum ve 20 dakika göz altında bekletiyorum. Gördüğünüz gibi iki göz altım içinde bunlar da hazır. Göz altınızda 20 dakika bunları beklettikten sonra yıkıyorsunuz ve göz kreminizi sürüyorsunuz arkadaşlar. Eğer göz kreminiz yoksa göz kremi yerine E vitamini ve gül suyunu karıştırarak da göz çevrenize sürebilirsiniz. Bugün hazırladığımız karışımlar çok güzel sonuçlar veriyor. Uygulayan ve deneyen arkadaşların mutlaka yorumlarını bekliyorum. Hazırladığımız maskeleri vücudunuzda başka kararmış bölgeleriniz varsa oralara da uygulayabilirsiniz. Lekelerimizden kurtulalım derken yeni leke oluşumunu da engellemek için mutlaka güneş korumalı ürünler kullanalım. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gelecek videolarımdan haber almak isterseniz kanalıma abone olup zil simgesine basmayı unutmayın. Hoşça kalın.